Var bugün Minecraft'a hoş geldiniz. Bugün işte öyle oynuyoruz öyle. Bir arkadaşımın map'ine gizlice giriyorum. Ahan girmedi, izin vermedi. Neyse. Ben şimdi evime gireceğim. Dur, ben size ilk önce evimin dışına girmek istiyorum. Yani dışını göstermek istiyorum. Evet, böyle. Ben şu an cansız da değilim. Yani. Burası işte benim top saham böyle. Oynuyoruz. Size ilk önce böyle şurası da benim balıkçı dükkanım. İlk önce buraya girelim istiyorsanız. Yani hiç sıkılmayacaksınız çünkü size çok güzel çok güzel dolaşacak yer var. Evet, bakın şurada şöyle sandıklardan işte balığı aldım, böyle oturuyorsun, yiyorsun arkadaşlar. Aynen. Hemen aşağı inelim. Bazen de aşağı inmek biraz sıkıntılı olabiliyor. Şu an yağmur başladı. Zaten. Evet. Azıcık açalım sesi. Aynen. Şu an ben bir şey yapacağım. Böyle ev. Şuraya. Ha, bir de benim marketim var. Marketi de tanıttıktan sonra hemen marketi de tanıtayım size. Şurası böyle kasa, böyle kasadan alıyorum, böyle alışveriş yapayım. Aa, işte kitap alma yeri. Aha. 23 TL'ymiş bak. Et ve pirzola tanesi. Süt 21.25. An çikolata 1 TL. Cips 2 TL. Sebze 12 lira. Meyve 8.36. Evet, böyle şuradan sonra kasaya giriyorsunuz işte. Sonra şey yapıyorsunuz. Bla bla bla. Böyle. Eğer beğendiyseniz beğendim tuşuna basın. Aynen. Şimdi ben bir şey yapacağım. Lan ben bunu niye koydum? Şimdi ben size evi tanıttıktan sonra bir şey yapacağım. Yani evimi beğendiniz mi? Çok güzel yani. Yemyeşil köpeğim de var. Duffy'm de var benim. Adı Duffy. Şimdi önce size bu odayı göstermek istiyorum. Sesini kısalım da şey olmasın. Aynen ya. Buralarda falan sandık var. Kaç odalıymış burası? Aha bir. Aha 2 3 tane yatak var. Yani burası ayıp bir oda. Yani iki kişilik aynı anda yani bir şey bazen yapabiliyorlar misafirlerimiz karı koca. Siz anladınız. Evet. Şurada bir tane daha oda var. Aha. Burası böyle oda. Şimdi sıra Duffy'de. Merhaba oğluşum. Merhaba. Ah, burada da işte böyle su var. Oradan işte tuvaletini yapıyor.
Evet. Eğer beğendiyseniz beğenin tuşuna tekrar basabilirsiniz. Arkadaşlarınıza söyleyin. Yani. Ahan inek çıktı. Aa, öl lan öl lan öl lan. Ah, öldü. Uf, çok güzel. Ama neyse. Şuradan şöyle okla vurabiliyorsunuz. Böyle merdivenlerden çıkıyorsunuz. Aha. İşte lan açılan. Burası elmaslar. Dur. Elmas olduğu yerleri size bir göstermek istiyorum. Ben bunu şu an telefonda oynuyorum. Aha, burası benim elmas, altın, demir ne varsa. Ben bir lan tövbe estağfurullah, oynuyorsunuz mu lan? Neyse şunu kırayım da. Aha, ne oldu? Evet. Aha. Yatakhane. Yatakhanemizde burası kitaplık var işte. Misafirler odası. Kapıdan girmek vallahi çok sıkıntılı. Girip çıkmak. Aha, burası da benim sinema odam. Lan lan. Neyse. Işıkları açalım. Aynen. Zaten bu kadar ışık yeter. Bunu da açalım. Burası böyle sinema odası. Ama şurası sinema değil, şöyle. Şöyle dümdüz izliyorsunuz. Şöyle yer var. Ondan sonra cıma. Aha, bunu açıp kapatıyorsunuz. İşte buradan cips, mips, kola, mola. Böyle mısır alıyorsunuz, orada yiyorsunuz. Başka göstereceğim yer yok. Tamam, güzel. Merdivenler böyle yazıları var. Şimdi size göstereceğim işte. Kapıyı ben açık unutmuşum. Onun için bütün tavuklar. Burada böyle ailece yemek masası. Buradan abur cubur ne varsa yiyorsunuz. Burada yani değişik bir merdiven. Evet. Aha, bu da benim havuzum. Hop, girdim bakalım. Yani çok güzel arkadaşlar yani. Eğer yüklemeyenleri tavsiye edelim, yüklesinler yani. Çok güzel bir oyun. Kule mule ne yaparsan. Bu da benim soyun şu banyo yapma yerim yani. Duş alıyorsun orada. Banyodan çıkınca. Şimdi sıra futbol sahamızda. Evet. Ama neyse uçarak gideyim.
Şurada kapı var işte. Ama bak. Bakınız şurada şeyler var işte, futbol sahası. Ama neyse az az tanıtayım size. Evet, buralara bir tane arkadaşım geldi, hep patlattı. Buraya tuzağıma düşen yeniyor arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Var, bu taşlar çok önemli bir taşlar. Bak kırdığım taşlar. Yani çok önemli yani. Öyle yapsanız yani online'da hiç kıramazsınız. Burası tren yoluydu. Ne parktı? De öyle. Şimdi size bir sürprizim var. Aslında sürpriz olmasın da o. Size bir ağaç evimi göstereceğim. Aha ağaç evim de buydu. Evet. Aynen aynen aynen. Evet.
Olabilir ya.
Evet aynen.
Sorry sorry sorry.
Lan. Aha. Aa, ne olmuş lan, burayı kapatmış arkadaşım.
İyiyim ha, sen ne yapıyorsun?
Aha arkadaşım kapatmış burayı.
Aldım aldım, sağ ol.
Ah. Ahan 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 ahan. Lan lan.
Ha,
Bu nasıl bir şeydir ya kardeşim.
gençlik resimlerini paylaşmışsın.
Yemin ediyorum tüyendim ya. Vallahi billahi ya.
Aynı bana benziyorsun da baba.
He. Arkadaşlar evet, göstereceğim bu kadardı.
Ben sana benziyorum ben.
Görüşmek üzere. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.
Ha,
Bay bay.